Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece Zühre. Bugün sizlere mister D I Y alışverişimi göstereceğim. Şu taraftan başlayalım. Öncelikle şu şekilde bir dosya. Bence desen çok tatlı ve okulda e, A dört kağıtlarınızı öğretmenlerinizin verdiği şeylere koymanız için oldukça ideal bir dosya. Ayrıca şöyle arkası da lif şeklinde. Şöyle. Bir de şöyle küçük bir tane var. Bunu da kalemlik olarak küçük aksesuar tarzı şeylerinizi koymak için kullanabilirsiniz. Ee, örneğin el kremi tarzı şeyler için oldukça kullanışlı. Bunun da arkası lif. Şöyle bir planlama ajandası var. Kapı çok güzel. Şeftalili gördüğünüz gibi. Şöyle içindeki sayfaları göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Önceki bu şekilde bir tık boş sayfalarla başlıyor. Sonra <clears throat> yıllık kısma geçiyor. Şu şekilde böyle çok güzel, hafif günlük tarzı güzel bir ajanda. Şu şekilde hızlıca gösteriyorum. Mesela noktalı kağıt olan. Oldukça kullanışlı. Bu arada arkadaşlar ben e, okula dönüş kırtasiye alışverişi desem de burada okula pek alakası olmayan <laughs> şeyler de var. Hemen uyarayım yani. Bu şekilde bir tane eskiz defteri büyük. Şu şekilde. Kapağı çok güzel. Başka desenler de vardı. Bakın şu şekilde mesela şöyle minik bir dükkan var. Dokulu. Dokusu da güzel. Güzel bir eskiz defteri olarak kullanabileceğiniz, sketchbook olarak da kullanabileceğiniz güzel bir defter. Sonra yine benzer bir craft kağıtlı şu şekilde on dörde yirmi. Kuru boya, bu tarz defterler kuru boya ve e, kara kalem için gerçekten çok kullanışlı oluyor. Şu şekilde stickerlere geçelim. Bunun paketi yırtıldığı için bu şekilde paketsiz gösteriyorum. Bakın. Şöyle çok güzel. Burada daha çok giysi temalı sanırım. Şu şekilde göstereyim. Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Böyle sketchbook yaparken falan yanına yapıştırabilirsiniz. Ee, işte tablet, telefon, kapı kılıfına, her şeyi de kullanabilir. Bu da paketle. Hemen paketini açıyorum.
Ve bu e, özellikle arkalarının şeffaf olması çok kullanışlı oluyor. Bu da minik minik şeyler olan bir <clears throat> sticker sayfası. Bu şekilde böyle çok fazla küçük küçük her şeyi yapıştırabilirsiniz. Her şey iyi gidecek. Bu şekilde küçük stickerlar. Şöyle hemen koyayım. Sonra burada da e, bantlar var renkli şekilde. Şöyle hemen şunu göstereyim. <laughs> Çıkartamıyorum. Bu şekilde. Biraz kağıt çok kolay açılıyor. Biraz sanırım şurasından açıyoruz. Bu benim ilk böyle kağıt tarzı bantım. Güzel, şu an nasıl kullanılır çok fazla bilmiyorum. Şöyle koyayım. Sonra en okulla <laughs> alakalı olan şeyimize geçelim. Not defteri. Burada iki tane benzer not defterleri var. Bu şekilde hemen içlerini açıyorum. Kapakları çok tatlı. Orta boy not defterleri. Böyle daha minik not defterleri de vardı ama benim için en kullanışlısı bu. Böyle sert kapaklı. Şöyle minik bir kağıt var çıktı arasından. Böyle kenarlarına takabileceğiniz şöyle küçük aksesuar tarzı şeyler. Hepsi burada, tüm not defterlerinde sanırım aynı şeylerden var. Bu şekilde çizgili, normal, bir de içi normal. <clears throat> Açıkçası içinde bu tarz şeyler olacağını düşünmüştüm. Yine de oldukça güzel bir defter. Bir tane daha var, onu da hemen açayım. Bakın şöyle çok tatlı. Çok tatlı bir kız var. Bu arada arkadaşlar bundan iki tane olması sebebi bir tanesi kardeşimin. Bu yüzden iki tane. Şu şekilde. <clears throat> Yine bak çiçekli gökkuşağının üstünde çok tatlı. İçerikle içeri aynı. Şuradaki aksesuarlar da aynı. Böyle aslında bunu sadece not defteri için değil ve küçük ayraç olarak kitaplarınızın arasında da kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı duruyor. Sonra çok uygun fiyatlı bu e, sticker defteri. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Şöyle hızlıca kapakla göstereyim. Şöyle e, bunun sadece yüz on T L. Bakın bir sürü çok tatlı. Bir sürü sayfalı.
E, stickerler çok güzel. Sadece arkalarının beyaz olması bir tık e, görünüş bozabilir. Ama onun dışında gerçekten çok güzel bir şey defter. E, sonra arkadaki şu sayfa da çok güzel. Şöyle minik bir şey var. E, evet bu şekilde benim alışverişim. Başka ben özellikle bunları, stickerları ve bu sticker defterini falan özellikle sketchbook yapmak için aldım. Çünkü benim bir önceki e, sketchbook'um, eskiz defterim bitti ve bu yüzden resim yapacak yeni bir deftere ihtiyacım vardı. Ben de bu ikisini aldım. Çok güzel ve kaliteli gözüküyorlar. Bunu eklemeliyim. Ayrıca okul için not defteri olarak da mister D I Y'dan aldığım not defteri gerçekten çok tatlı. Burada şunu söyle, eklemeyi unuttum. Bu craft kağıtlı defteri ben D and R'dan aldım. mister D I Y'dan değil. Yani bunu mister D I Y'da bulamazsınız. Ekleyeyim. Ee, sanırım okul için en çok yararlı olan şeyler yine dediğim gibi not defterleri ve bu plan ajandası. Orada başka şekiller de vardı. Yine bu tarz şekilde bulabilirsiniz. Videom bu kadardı. Ee, bu alışveriş temasının Bimshok A yüz bir versiyonu da gelecek. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.